Neler yapılmaz? Erzurum, 3 Temmuz 1919. Ilıca'da Mustafa Kemal'in ilk karşılanması sırasında konukların önemli kimseler olduğunu anlayan ihtiyarın zeki gözleri parladı. İri ve ak tüylerle örtülü elini geniş göğsünün üzerine koyarak selamladı. Mustafa Kemal Paşa ta yanı başına kadar geldiği halde heykel gibi duran bu ihtiyarın hatırını soruyor, o da gövdesine yaraşan derin ve gür sesiyle teşekkür ediyordu. Mustafa Kemal'in sohbete başladığı ihtiyar, Ruslar gelince göçmek zorunda kalıp Çukurova'ya indiklerini, şimdi köyüne döndüğünü kısaca anlattı. Mustafa Kemal o günlerin bu dönüşe pek uygun olmadığına işaretle, "Aa, yoksa oralarda geçinemedin mi?" diye sordu. İhtiyar hemen karşılık verdi. "Hayır paşam, Çukurova cennet gibi bir yer. Bir eken 100 biçiyor. Bize tarla verdiler, çayır da. Geçimimiz padişahta bile yoktu. Çok rahattık. Yalnız son günlerde işittim ki İstanbul'daki ırzı kırıklar bizim Erzurum'u Ermenilere vereceklermiş. Geldim ki göreyim. Bu namertler kimin malını kime veriyorlar?" Tunç çehreli, ak sakallı, gün görmüş ihtiyarın iman dolu göğsünden gelen bu ses yine onun gibi tunç çehreli kahraman askerin gözlerini yaşarttı. Bu eski Türk kalesine ulus işi için ulusla birlikte çalışmaya gelen bu büyük devlet adamı yaşlı gözlerle arkadaşlarına döndü. Bu ulusla neler yapılmaz?